Evet Halil Usta.
Buyur Harun Ustacığım, dur, dur oğlum. Yine bir pazar sabahı. Su başındayız.
Bura çok güzel, harika bir yer.
Allah'ın izniyle balıklarımızı da tuttuk.
Çok şükür.
Bunları da çek bakayım gel. Aynalı.
Neler var menümüzde?
Ne yok ya abi, ne yok ki maşallah. Bak, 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 bak. Hey baba, hey baba.
Hey.
Bunlar baba hep.
Maşallah, maşallah.
Heh.
Bunlar derya kuzusu.
Getir. Şimdi ne yapıyoruz Harun Ustacığım?
Balıkları temizleyeceğiz bunu.
Maşallah. Allah Allah.
Güzel bir sazan.
Şöyle dur Harun Usta.
Şurada bak aynalımız.
Aynalı.
Güzel bir aynalımız.
Yerimiz nasıl Harun Usta?
Çok harika bir yer.
Güzel bir su başı.
Herkese tavsiye ederim. Oltası olan'a rastgele.
Sağ ol canım. Maşallah.
Bu muydu sabahtan belli de yapacağım. Ama oğlum hala usanmadı bu klipten. Ne klip?
Su sesi, su sesi.